Geçtiğimiz sezon Survivor All Star'da Poyraz, Dominikli bir adamın villasına izinsiz girip yiyecek ve içecek almış, bu olay neredeyse büyük bir skandala dönüşmüştü. Bu yıl ise Survivor 2025'te benzer bir olay tekrar gündeme geldi. Survivor'ın dün akşam ekrana gelen yeni bölümündeki ada konseyinde Acun Ilıcalı adaya yiyecek gömen o ismi açıkladı. Konseyde yapılan performans değerlendirmeleri sonrası kural ihlalini açıklayan Acun Ilıcalı, "Gelelim bu akşamın gerçek konusuna. Survivor'da hemen hemen her seneki değişmez konusu yani hırsızlık. Bir ayı falan geçti bu sene olmadı diyordum ve şaşırıyordum. Ama şaşırmamayı öğrendim. Bir yarışmacımız kendi kendine servis yapma kararı almış. Yarışmaya girmeden önce daha önceden fizibiletesini yaparak dersini çok iyi çalışmış" dedi. Ilıcalı, "Plan, proje konusunda üstün, tecrübeli, işini iyi bilen bir yarışmacımız. Bu yarışmacımız Survivor oyun alanlarına yarışmacılardan önce gece vakti giderek oyun alanını kazıp oraya yiyecek ve içecek gömmüş. İşte o arkadaşımız sevgili Hikmet" ifadelerini kullandı. Ilıcalı, Hikmet'in "Maalesef hiçbir şey alamadım" sözleri sonrası "Yalandan dolayı cezana 2 ceza daha ekledim. 10 saniye içerisinde daha itiraf etmezsen bir tane daha gelecek" dedi. Acun Ilıcalı ayrıca "Sana artı 2 daha verdim ama Yağmur'a gelelim. Bu konuda bilgin var mı Yağmur?" dedi. Yağmur ise "Oraya giden arkadaşlarım var, olaydan haberdarım ama ben hiç gitmedim" yanıtını verdi. Bu sözler sonrası Ilıcalı, "Normalde sana 2 ceza verecektik Hikmet ama benim eklediklerimle birlikte 6 ödülden yararlanamayacaksın. Burası Survivor, adaleti bozuyor bu iş. Birisi gelip bir şeyler yediği zaman haksızlık oluyor. Adaleti sağlamak zorundayız. Senin bunu hiç yapmaman lazımdı. Hem eski bir yarışmacısın hem ekibe olan sempatini biliyorum. Burada mühim olan adaletin sağlanması" ifadelerini kullandı.